Beyler, bu akşam herkes eğlenecek, tamam? Bir sonraki bardaklar benden.
Eyvallah patron.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Hayırdır Kenan? Bu ne keyif?
Kutlama yapıyorum dayı. Gel beraber yapalım.
Neyi kutluyoruz?
Sen bilmiyorsun tabii. İzdivacımı.
<laughs> İzdivaç mı? Kimle evleniyorsun?
Halacığım,
Hı?
seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuş güzel kızım, konuş. Ölü evi gibi ayol burası. Anlat, ne oldu?
Ben evlenmeye karar verdim hala.
Evlenmeye mi karar verdin? Tövbe yarabbim. Delirdin mi sen?
Bilakis. Aklım uzun zamandır bu kadar yerinde olmamıştı.
Maksudem, güzel kızım. Mustafa'nın ölümü seni çok yıktı biliyorum. Sen ondan böyle düşünüyorsun öyle değil mi? Ha?
Halacığım benim evlenmem lazım. Başka türlü Mustafa'nın çocuklarının velayetini alamam ben. Onların yetimhanede kalmasına müsaade edemem.
Ay sana mı kaldı çocukların velayeti? Hem Aziz'le Efnan evlenecek, çocukları üzerlerine alacaklar zaten.
Efnan Aziz'in çocukları alamayacağını söyledi.
Nasıl alamayacaklar? Efnan niye böyle bir şey söyledi ki?
Bilmiyorum, öyle dedi işte.
Ay. Gene kara bir bulut çöktü üstüme. Şuracığıma. Kesin kötü bir şeyler olacak.
Ben de vakit kaybetmeden Kenan Bey'le konuştum.
Kenan mı?
Kenan Bey. Çocukları evlatlık edinmeye razı oldu hala. Evlenince onları yanıma alabileceğim.
Ay Maksude. Aferin sana. Yıllardır bulamadığın kocayı 5 dakikada buldun kendine, öyle mi? Halacığım gerçek değil bu de bana hadi. Doğru değil halacığım bunlar de hadi.
Doğru hala, doğru. Evlenmem lazım. Başka çaresi yok.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Duydunuz mu? Aziz Payidar'ın nişanlısını tutuklamışlar.
Andre'yi öldürmüş diyorlar.
Asacaklarmış.
Pierre affetmez.
Aziz Bey müsaade etmez buna.
Ya bence de müsaade.
Delege kendi karısını bile astı. Efnan'ı nasıl affedecek?
Sizin burada ne işiniz var Monsieur Kenan?
Mahkemenin neticesini öğrenmek istedim Monsieur. Affedin.
Yarına ertelendi. Tamam, duydunuz. Bunun için geldiniz.
Evet, lakin konu başka.
Peki, kısa olsun.
Bütün bu yaşananlardan sonra Maksude ile olan evliliğim hala mühim mi sizin için?
Tabii ki mühim. Biliyorsunuz Aziz Payidar'la aramız epey açıldı. Buradaki en zayıf halka Adem Payidar. Bu yüzden size ihtiyacım var Monsieur Kenan.
Bunu duyduğuma sevindim. Lakin bu izdivaç için bir isteğim var.
Ah, nedir?
Çocukları istiyorum. Mustafa'nın çocuklarını.
Pardon, siz öldürdüğünüz bir adamın çocuklarına babalık yapmak istiyorsunuz, öyle mi?
Doğru anladınız. Maksude Hanım'ın bu izdivaç için benden tek isteği bu. Çocukları biraz önceden alırsam.
Kutluyorum Monsieur Kenan. Baba oldunuz. Çocuklar manastırda, oradan alabilirsiniz.
Teşekkürler Monsieur.
Ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ya satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak.
Koş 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 koş. Yakala yakala yakala. Koş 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 koş.
Zarife! Zarifem, kuzum.
Kuzum.
Seni öldün sandım. Bir daha hiç gelmeyeceğim sandım.
Döndüm kuzum. Döndüm çiçeğim.
Anamla kardeşim öldü. Bir başıma yalnız kaldım.
Ananla kardeşinin haberini yeni duydum. Ben bilsem gelmez miyim? Kuş olup uçardım Zarifem. Gelip kanatlarımın altına alırdım seni.
Tamam ağlama, kızmadım sana.
Korkma. Kovma artık seni yalnız başına. Babam var gayrı yanında. Yanımdan, yamacımdan ayırmam seni.
Siz Zarife'nin babası mısınız?
Öyle papaz efendi.
E bunca zaman neredeydiniz? Çocuklar sizden haber almayınca öldü sanmışlar.
Ben ekmek peşine düşüp Maraş'a gittiydim. Düzen kurup dönüp çoluğu çocuğu yanıma alacaktım. Düzenimi kurdum. Karımı çocuklarımı almaya geldim. Geldim lakin hiçbir şey umduğum gibi olmadı. Ailemden bu kızcağızımdan başka kimse kalmadı. Bileydim bunları. Durur muydum oralarda? Bir başına kor muydum el kadar yavrumu?
Çocuğuna iyi bakıldı, merak etme. İyi insanlara düştü. Aziz Payidar baktı.
Sizden de ondan da Allah razı olsun. Şayet mahsuru yoksa çocuğumu almak isterim.
Leo Efendi. Hayırdır bu saatte?
Bir şey oldu Aziz Bey, bilmeniz gerek diye düşündüm.
Buyurun. Hayırdır?
Aziz Bey, çocuklar manastırdan alındı.
Yetimhaneye mi gönderildiler?
Zarife'nin babası geldi.
Zarife'nin babası mı?
Maraş'a çalışmaya gitmiş. Birkaç gün sonra gelecek, Zarife'yi de alıp Maraş'a gidecekmiş.
Çocuklar dediniz.
Oğlanları kuzeniniz Maksude aldı.
Maksude mi?
Evet, elinde Monsieur Pierre'in mühürlü izin kağıdıyla geldi, çocukları aldı.
Nasıl olur?
Ben de sizin kadar şaşkınım. Bunu bilmeniz gerek diye düşündüm.
İyi yaptınız.
Aziz Bey, bunu sormak ne kadar doğru bilmiyorum ama Andre'yi siz mi öldürdünüz?
Efnan'a yeltenmişti. Durdurmaya çalıştım. Durmadı.
Monsieur Pierre de durmayacaktır. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Çok şükür şu odadan çıktın abla. Allah aşkına iki lokma bir şey ye.
Yiyecek halim yok Galip. Aziz kurtuldu ama yağlı urgan Efnan'ın boynunda. Ne boğazımdan bir lokma geçiyor, ne de bir damla uyku.
Abla sen dua et de o iş Efnan'ın asılmasıyla kalsın. Aksi takdirde Aziz için de üzülüyor olabilirdim.
Efnan da bir ananın evladı öyle değil mi Galip? Kanımız canımız değil diye üzülmeyecek miyim? Hem Aziz ne yapacak bundan sonra? Nasıl devam edecek hayatına?
Abla. Maksude neredesin kızım sen bu saate kadar? Mahkemeden sonra kayboldun.
Misafirlerimiz var baba.
Ne?
Ne misafiri? Maksude ne iş var bunların burada?
Monsieur Pierre onların velayetini bana verdi baba.
Olmaz öyle şey.
Olacak.
Maksude beni delirtmeye mi çalışıyorsun kızım? Şu anda uğraşmak isteyeceğim son şey bu beş yetim.
Sen uğraşmayacaksın baba. Ben ilgileneceğim onlarla. Evlendikten sonra da yanıma alacağım hemen.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne evlenmesi? Kimle evleneceksin?
Kenan'la evleniyorum baba.
Mustafa, çocuklarını seviyor musun?
Sevilmez mi Galip Bey? Evlat.
Çocukluğun, dul halinle sen kim oluyorsun da benim kızıma gönül veriyorsun? Hı? Biz diye bir şey yok lan.
Niye kaçıyorsun evladım? Bir şey yapmayacağım sana.
Sen dövdürmüştün ya bizi. Korkuyor senden.
Benden size zarar gelmez. Hadi yiyin yemeğinizi. Hadi aslan.
Bu kadar derdimizin arasında bir de 5 tane çocuk. Evlendiğimizde kurduğum hayallerin hiçbirisi olmuyor.
Benim de.
Galip Bey'im, Kenan Bey geldi, sizinle görüşmek istermiş.
Hoş geldin. Buyur.
Afiyet olsun.
Hoş geldin Kenan.
Galip Bey, bu izdivaca içtenlikle razı olmadığınızın farkındayım. Lakin biz bunu çocuklar için yapıyoruz.
Sen ne zamandan beri Mustafa'nın çocuklarını bu kadar düşünür oldun?
Kızınız için mühim olan her şey benim için de mühim. Bu izdivacın sizin rızanız olmadan veya huzursuz bir şekilde gerçekleşmesini istemiyorum. Bakın, siz oğlunuzu reddettiniz. Benim de babam yok. Gelin biz sizinle baba oğul olalım. Ben gerçek bir aile istiyorum. İşlerinizin kötü gittiğini de biliyorum. Ve teklifimi yineliyorum. Elimden geldiğince size maddi destek vermeye hazırım.
Kızımı vermem karşılığında mı?
Evet.
Benim satılık kızım yok. Evlenirse evlenir. Bir kere gönlündekine vermedim, az daha evladımdan oluyordum. Eğer kendisi münasip görüyorsa bu evliliği, benim bir itirazım olmaz. Lakin bir daha bana paradan bahsetme hadsizliğinde bulunma.
Affedersiniz Galip Bey.